Yeni bir Metin 2 videosuyla... Aa, o yapılmaz bak, bu daha yeni geldim. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Yeni bir Metin 2 videosuyla karşınızdayım. Uzun zamandır yoktum. 5 ay kadar olmuştur diye düşünüyorum. Neden yoktum, neredeydim, niye videolar gelmedi, bunları geçeceğim. Bunlar her Metin 2 oyuncusunun bildiği şeyler. Bu oyun bazen başınızın üstüne kara bulutları çökertiyor. Oynamak istemiyorsunuz, sıkılıyorsunuz, uzaklaşıyorsunuz ama hiçbir zaman kopamıyorsunuz. Bana da tam olarak bu oldu. Ben zaten ara ara oyuna girmeye devam ettim. Hesabımızı hatırlayanlar bilirler. Yakutumuz falan duruyor. Yeni itemler yaptık. Bu arada bundan sonra yeni seri yok, yeni sunucu yok. Hiçbir şekilde yeniden başlamak, sıfırlamak yok. Tamamen bu hesap üzerinden devam edeceğiz. Bir de şamanım var. Onu da göstereceğim şimdi size. Hidralık hesap yapmaya çalışıyorum. Hidra'yı dönmeye başladığımızda da oradan farmladığımız gelirle Yoar olsun, ileri mapler olsun oralara götürmeye çalışacağım. Yeni şeyler göstermek istiyorum size. Ben böyle düşünüyorum. Sizin de böyle düşündüğünüzü düşünüyorum. Artık hep aynı senaryoyu yaşamak istemiyorum. Hadi o zaman gelin bakalım sizin yokluğunuzda ben ne yapmışım? Video gelmiyordu ama ben oynamaya devam ettim. Zaten hançerimiz, zırhımız falan yeni. Daha fazla lafa tutmayayım sizi. Umarım izlerken keyif alırsınız. Ben özlemiştim. Sizin de özlediğinizi düşünüyorum. O yüzden hepinize iyi seyirler. Şamanı da hemen göstereyim size. Şuradan bir önce tecrübe takayım. 109 level, 110 olmak üzere. İlerleyen dönemde çatlakta 120'ye sallarız diye aradan çıksın dedim. 110'da bırakacağım bu arada. Bu arada bayağı da etkinlik gelmiş arkadaşlar. Şu şampiyonluk etkinliğinden fazlasıyla faydalandım. Bu bitti diye biliyorum. Bilet artık düşmüyor. Sadece bunları takas edebiliyorsunuz. Onun yanında yılbaşı etkinlikleri geldi. Kar tanesi etkinliği. Bence güzel bir etkinlik. Şurada kar tanesi değneği var. Ben onları kullandım. Gelince size gösteririm. Şöyle sandık alıyor. Kısaca bahsedeyim ama tıklıyorsunuz abi, etrafınızdaki slotlar birden şeye dönüşüyor. O yılbaşında yapılana ne deniyordu? Kardan adam. Aynen, kardan adama dönüşüyor. Onları kesiyorsunuz. Bana %100 attı hepsinden sandık. Ama sanırım levele göre fark ediyormuş sandığın ne kadar atıp atmadığı. Durum bu. Etkinlikler bu şekilde. Zaten diğerini biliyorsunuz. Klasik Noel sandığı. Gidiyorsunuz NPC'den alıyorsunuz. Çorap kasıyorsunuz. Çorapla da Noel sandığı alıyorsunuz diye hatırlıyorum. Şamanımız bu durumda. Kemer bu arada ninjamızın. Şurada bir 25 emiş kuşağımız var. O da ninjamızın. Ninjamız Hidra'ya hazır gibi. Birkaç itemimiz eksik. Sola yapabilir miyiz bilmiyorum ama Doğu kesin bir şekilde yaparız. Bu arada en beğendiğim değişiklikten bahsedeyim size. Okey etkinliği. Bildiğiniz Metin 2 demiş ki artık hepinizi hileci yapıyorum. Kurban olayım kullanmayın şu botları demiş. 85 tane okey kart seti kastım. Bu gayet güzel. Bunun için de hesap yapmayı düşünüyorum ben. Hatta şamanımız şu an %37 sabaha kadar anca 110 olur. 110 olsun, şunları bir oynayalım. Bir de bunun için ekstra bir hesap yapacağım ama öncelikle bunun 110 olması lazım. İndirmem lazım. İtemleri falan aktaracağım. Bunda biraz won var. Onu da Ninja'ya vermem lazım. Kısacası durum bu. Bunu 110 yapalım, ardından devam edelim. Hesabımız %94'e gelmiş. 110 olmak üzereyiz. Bu arada saat sabah 9. Çayımı aldım geldim. Bugün çok işimiz var. Hemen size şunu göstermek istiyorum, bu kar tanesi zımbırtısını. Kar tanesi etkinliğinden ödüller diyerek. Bunları zaten kendi otomatik topluyor. Kar topu bu neymiş? Kardan adam dalı. Bunların karşılığında kar tanesi değneği alabiliyorsun takas diyerek. Şimdilik bir tane alayım. Bu arada ben bayağı slot topladım ama sanırım belirli bir sayıda dönüştürüyor. Şöyle slotları yanıma çekiyorum. Basıyorum. Gördüğünüz gibi etrafımda kardan adamlar oluşuyor. Bunları da kestiğiniz zaman şu şey gelmeydi iyiydi ya. İmhacı mıydı bunlar? Bak bunlardan da kar tanesi sandığı atıyor. Ben de genelde hepsinde atıyor. Yüksek level olduğu için atıyor. Düşük levellerde bu kadar atacağını düşünmüyorum. Şunları bir temizleyeyim, toplayayım ben. Bende şu an 33 tane sandık olmuş. Diğerlerini yapamayacağım. Çünkü soğuma süreleri yarım saat. Hesap 110 olana kadar, bu arada pazarı da göstereyim. Pazarda da biraz satış olmuş. İtemlerim vardı biraz. 154 won, 14 won da burada var. Güzel. Bayağı iyi paramız oldu. Bu parayı değerlendireceğiz. Ninja'ya item almayı düşünüyorum. Şimdi hesap 110 olana kadar ben şurada okey etkinliği var. Biriken 94 tane okey kart setimiz var. Hızlıca bunları oynamaya başlayayım. O zamana kadar zaten hesap 110 olur. Aşağı indiririz. Hesabımız 110. seviyeye geldi. Okey kart setlerinde oynamayı bitirdim. Puan 300 olmuş. Çok fazla bronz aldım. Oranı da düşürmüşler gibi geldi bana. Toplam 46 tane gümüş okey, 4 tane de altın okey sandığı. 2 tanesi zaten bizimdi. Etkinlikten de bir kar tanesi DNA'yı daha indirdim. Yarım saat geçti. Toplam 41 tane de kar tanesi sandığımız olmuş. Bunun içeriğini bilmiyorum. Hesabı bir aşağı indirelim. Simyayı falan kapatmışım. Niye ölmüyor bu? Şu orman metnine dalayım, ölür herhalde. Hesabı bir aşağı indirelim. Şunları da açacağız. Sandıkları bir açalım. İçeriği güzelse Ninja'dan da katılırız. Ticareti yapılmıyor zaten. Mecbur ve hesaptan açacağız. Ejderha tanrısı saldırı, hız iksiri, savunması. Bunlar aslında güzel. Üçlü atması da fena değil. Ninja'dan yapılır. Çünkü lazım olacak bize, kullanırız. Ama genelde iksir atıyor gibi. Aynen ya. Bu iksir sandığı deseler daha güzel olabilirmiş aslında. Baya baya iksir atıyor. Arttırma kağıdı çıktı. Ama benim zaten üzerimde varmış herhalde. Arka tarafa gidiyor. Kutsama perşemeni şöyle hızlı bir şekilde açalım. Nesne efsunla bağlı. Aslında içeriği fena değil ama bunları ayrı ayrı vermesi kötü ya. Bunlar iç içe geçmez mi? Yok yok abi, bu sandık bayağı yer kaplar. Ninja'dan da elimizden geldiği kadar katılırız. Gümüş okey sandıklarını ninjamızdan açacağım. Altyapısı yok. Şamanın ender altyapısı falan var ama olsun. Bu hesaba da yüzük lazım. Belki yüzük çıkar. Altın okey sandıklarını da açacağım. Genç pet kitabı Young. Abi bu kadar kötü olmasaydı iyiydi sanki. Alev taşı, alev taşı, ejderha pulu. Gayet güzel. Gümüş okeyleri de hızlı bir şekilde açıyorum. Bir tane değerli kor gördüm. Soylu kor arkaya gitti. Sandığı da şöyle arkaya alalım. Bari bir tane yüzük verdi. Bu hesaptan irade gücü yüzüğü. Tamam, yüzüğümüzü aldık. Gerisini hızlı bir şekilde açabiliriz.
Bol bol kor ver artık. İkinci yüzüğü de verdi. Çok güzel. Bir işimize yaramayacak gerçi ama. Soylu kor. Ender değerli bir tane mi? Yontulmuş yakut, yontulmuş elmas, yontulmuş grana, bir antika yakut, ender safir. İyi iyi altyapımız oldu. <laughs> Safirden altyapımız oldu. Şamandaki parayı hesaba aktardım da şimdi camda şöyle bir zümrüt küpe var. İşin enteresan tarafı bu küpe zaten benimdi lan. Yani ben bir arkadaşa 6-7 atmak için zodyak aldım. Karşılığında da bunu verdim güvence olarak. Adam kaçtı. Yani bu standart bir numara zaten. Ben zodyak'ı sattım. Zaten bu da zodyak'tan gelen para. Sıkıntı yok. Çok bir zararımız da yok yani 15-20 won zarardayım diyebilirim. Sağlık olsun ona da. Bundan sonra zaten kimseye güvenmem abi. Güvence verdik, atalım dedik. Adam kaçtı. Yapacak bir şey yok. Kendi küpemi 108 won karşılığında geri alıyorum. Sadece biraz moralimi bozdu, uğraştırdı o kadar. Küpemiz tekrardan hayırlı olsun. Şimdi bugün Hidra denemeye çalışacağım. Önce Şaman'ın Hidra görevini yapalım. Bir solo girelim bakalım hasarımız ne kadar. Duruma göre duo yapabiliriz. Zaten alttan duo arayan dünya kadar arkadaş var. Bir ortak buluruz kendimize. Şimdi pazara gelmişken ben Katakomp'ta okeylik bir çar yapacağım. Onun için hemen birkaç tane eksik itemimiz var. Siyah çelik zırhtan başlayalım. Direkt dümdüz CP'li bir şey yeter. Fazla da masraf yapmayacağım. Zaten her türlü kesiyor hesap. Böyle 2K EP falan görürsem iyi olur. 1.5K EP, 5 EP absorbe, zehirleme 4'müş. Şöyle var mı bakayım 6 won falan. Yok, şu 5 won. 30'da STR'si var. Bu gayet güzel. Bunu çek abi. Hesabı kataya getirdim. Şöyle bir sıkıntı var. Burası salı pazarına dönmüş. Çok kalabalık. Ama etkinlik kısmını da göremiyoruz. Alttan takip ettim. Okey kart seti düşüyor. Şu anlık eldiven falan hiçbir şey takmayacağım. Bir aylık eldivenini, otomatik avını, 3. elini çektim. Hesap burada. Kendi kendine takılsın. Yarın bakalım. Bu arada hiç okey kart seti yoktu. Bu hesabı zaten kullanmıyorum bayağıdır. Yarın bakalım ne kadar okey kart seti kasacak. En azından bizim kendi yüzüğümüzü çıkarsa, yan gelir olsa o bile yeterli bize. Bu hesap burada takılsın böyle. Az önce ilk Hidra denememizi yaptım. Kaydını da almıştım bu arada. Ses kapalıymış, mikrofon kapalıymış. O yüzden onu eklemeyeceğim. Ama 12K, 13K hasar veriyoruz. Bu şekilde zaten solo kesmemiz mümkün değil. Denedik, hasarımızı gördük. Artı 6 ateş ayakkabısıyla gittim. Her şeyden de aldım, bastım ama 12K, 13K'yı geçemedik. Delicimiz de bu arada 90'larda, kritiğimiz de 98. Bunları da fullersek, 100 yaparsak duo bir şekilde rahat bir şekilde dönebileceğimizi düşünüyorum. Duo'ya arkadaş buluruz. Önemli değil. Biraz daha item takviyesi yapmak gerekiyor. Şu 3 parça itemi de pazara salladım arkadaşlar. Bunlar satılsın, Ninja'ya güzel bir ateş ayakkabısı çekeriz. Zaten şamanın artık levelle bir işi kalmadı. Bu hesaba da bu itemler fazla. O yüzden bunlar bir an önce satılsın. 1.5-2K'da app var. Onu da app kuponuna çevirmeyi düşünüyorum. Bu şekilde ilerletmeye çalışacağız. Ateş ayakkabısını da aradan çıkardık. Artı 8 aldım. Şu anlık paramız buna yetti. Sadece titan kalkanı kaldı. Bunların cevherlerini de ekledim. Bayağıdır depoda duran bir metal vardı. Tek de belki 9 olur be. Deneyelim yani. Depoda duracağına deneyelim. Arındırma başarısı zaten düşük bir ihtimalde. Sağlık olsun. Okey hesabımızı kataya getirmenin üzerinden bir gün falan geçti.
Şimdi ne kadar kastığımızı burada göremiyorum bu haritada. O yüzden hemen şöyle bir öleceğim. Şehir atacağım. Beraber bakalım ne kadar kasmış. Hiçbir şekilde eldiven takmadım bu arada. Tamamen site eldiveniyle beraber kasıldı. Bir de üzerinde kendi bastığım 7 günlük %50 var. Yani normal eldiven kullanmadık. Şehir atalım şöyle. Etkinlik kısmından. Bakalım okey etkinliği deyip 13, 26 tane. Oo çok iyi. 26 tane iyi gerçekten. Hiç eldiven kullanmadım. 26 tane çok iyi be. Günlük 26 tane kasacaksa okey. Boşa gitti diye düşünüyordum. Çünkü çok kalabalık. Güzel güzel. Az önce Hidra'ya bir duo buldum. Beraber girdik. 18k hasar veriyoruz şu an. Bu nasıl oldu? 12k, 13k'lardan şampiyonluk amblemi taktık. Bir de böyle cevherleri eklemeyi unutmuştum. Onların da bayağı etkisi oldu. Şu an duo rahat bir şekilde dönüyoruz. Bu olmasa da döneriz gerçi. 3 tane de sandık var elimde. İlk elin günahı olmaz. Bunları açacağım ama daha sonra satacağız tabi. Bunları beraber açalım. Hayalet ağacı dağı, kutsama kağıdı, süs taşı, süs taşı ve süs taşı. Bilgelik mücevheri, kan kırmızı inci, zihin taşı destesi. Artık bunlar birikecek zaten. Bunları dönüştürürüz. Şu an soğuma süresini bekliyorum. Başka bir arkadaşla beraber gireceğim. Güzel. Hidra'yı da kesebiliyoruz artık. Duo da olsa. 18k hasar az değil. Solo'ya da az kaldı. Dün bir arkadaşla beraber biraz Hidra farmı yaptım. 12 tane falan sandık kastım. 3 tanesini zaten açmıştık. 12 tanesi duruyor. Bugün bir yeni etkinlik gelmiş. Altın Topraklar etkinliği. 11 saati var hatta. Bunu biraz çözmeye çalıştım. Çözdüğümü de düşünüyorum. Herhangi bir haritada 90 mapleri genelde bir boss beliriyor. Onu kesiyorsunuz. Şöyle altın portal açılıyor. Sadece bu portalı size göstermek için girdim buraya. Ben zaten şeydeyim. Ninjam zaten portaldan içeri girdi. Hemen etkinliği de size göstereceğim. Hesabımız da burada hatta. Güzel oldu. Potumuz yoktu. Biraz Ninja'ya pot verelim. Ardından Ninja'ya geçeyim. Etkinliği anlatmaya çalışayım size elimden geldiği kadar. Ninja'ya geçiş yaptım arkadaşlar. O portaldan girdiğiniz anda sizi böyle bir alan karşılıyor. Dediğim gibi o portalda 90 maplerinde boss beliriyor. Onu kesiyorsunuz. Açılıyor. Uzun sürede duruyor. Ben zaten kesmedim şamanda gördüğünüz gibi. Haritada da gözüküyor. Bir altın palmiye ağacı, bir tane de altın monolit var. Buradan 12 katlı oluşan bir sistem var. Oraya girip canavarlarla savaşıyorsunuz. Hemen gireceğiz zaten. Burada da altın palmiye var. Ödül buradan alınıyor. Altın dut avı diyerek bu oyunu oynayabiliyorsunuz. Bir etkinlik kısmından şunu da açıp göstereyim size. Acı dut ve altın dut. Acı dutla altın dut alıyorsunuz. Altın dutla da burada oyun oynuyorsunuz. Bu oyunu beraber oynayacağız zaten. O sıra anlatırım. Ben birkaç tur girdim. Bu arada günde 3 kere girebiliyorsunuz 24 saatte. Ama Nesne Market'te bir item var. Adını şu an hatırlamıyorum. Bilet gibi bir şey. Onunla sıfırlayabiliyorsunuz. Ben öyle sıfırladım. 49 hep karşılığında. 2 tane mücevher kutusu almayı düşünüyorum. Bence gayet mantıklı. Şöyle bir de patlayıcı koruma bileti var. Bunun ne işe yaradığını da anlatacağım. 12. kata gitmek istiyorsanız bunlar gerekli. Ben o yüzden 4. kata kadar girip çıktım. Girip çıktım. Biraz bundan stokladım. Şuradan kata giriş yap diyerek isterseniz gidelim. Gir dedik.
Mantık aslında çok basit bir etkinlik. Ama 12 saatliğine gelmesi üzücü oldu. Bir günlüğüne gelmiş. Yani bu app'i kullanmadan 49 app karşılığında o bilet almadan bir şey yapamazsınız. 10 saniye sonra Primordis heykelleri belirecek diyor. Bunlardan 10 tane kesiyorsunuz. 10 tane değil pardon. Çok özür dilerim. Şuradan ilk etapta 5 tane kesmemizi istiyor. Hemen bunları basalım. Her şeyi basalım, hızlı hızlı keselim. Bunların içinden de dinozorlar falan çıkıyor. Onları kesiyorsunuz. Birinci kat çok basit. Aslında 8. kata kadar çok basit. Önemli olan 8. kattan sonrasını yapabilmek. Ben daha hiç gitmedim. Birkaç tur dediğim gibi denedim şunları toplamak için. Çünkü bir şey var abi, bu olmadı mı tek atıyor. Giremiyorsunuz, olmuyor. Ben hemen bunları temizleyeyim. İlk etapta 5 tane keseceğiz. Her saniyesini göstermeye gerek yok. Bakın şimdi son heykeli keserken şöyle diğerlerinden farklı bir dinozor çıktı. Bunun adı da küçük altın resmiş. Bundan şöyle acı dut sandığı atıyor. Zaten bu önemli. 30 tane acı dut vardı herhalde içinde. Hemen açalım. 30 acı dut aldın. Şimdi 5 tane, bir tane daha varmış pardon. Bunu da hemen keselim. İkinci kata atacak bizi zaten. Çok basit kesiliyor. 8. kata kadar gayet basit her şey. 8. kattan sonraki slotlar fazla vuruyormuş. Ben daha çıkmadım. Şunlardan biriktirmek için çıkmadım. Beraber çıkacağız. Ben böyle yavaştan 4. kata kadar ilerleyeyim. 4. katta acı dutları altın duta çevirmemiz için ve şunlardan satın almamız için bizi bir az önce ilk girişteki gibi bir yere atıyor. Oradan tüccardan alışveriş yapıyorsunuz. 3. kata geldik. Son heykelle beraber keselim. Bu arada şöyle bir şey var. 7-8 tane 10 tane heykel atıyor ama sizden 5 tane kesmenizi istiyor. Hepsini kesemiyorsunuz çünkü bir tanesine vurduğunuz an onu kesene kadar diğerleri bloklanıyor. Rengi değişiyor. Onlara herhangi bir şekilde hasar veremiyorsunuz. Sonuncu heykeli de kestik. Slotları da kesince bizi Vaha'ya ışınlayacak. Orada da tüccardan alışveriş yapacağız. Hemen onu da sizle beraber görelim. Şu şekilde Vaha'ya ışınlanacaksın diye. Her katı tamamladığında da 15 acı dut, 10 acı dut, 5 acı dut böyle arta arta gidiyor. Vaha'ya ışınla bizi bekliyoruz. Evet geldi bak. Burada kervan tüccarı var. Bunu açtığınız zaman 2 tane 15 acı dut karşılığında alabiliyorsun bundan. Bir tane de bundan alıyorsun 10 acı dut karşılığında. Toplam 12 tane oldu. Şimdi altın dutları da buradan alıyorsunuz. Burada ne diyor mesela? Fiyatı 210 acı dut. Yani 260 altın dut veriyor. 210 acı dut istiyor. Diğerleri nasılmış? 40 veriyor, 60 istiyor. Buralarda daha yüksek bak. 100 veriyor, 120 istiyor. O yüzden en mantıklısı 200'lüyü almak. 260'lıyı pardon. Çünkü daha az acı dut istiyor. Hemen şunları bir açalım bakalım ne kadar oluyor bizim. Çünkü bayağı biriktirdik bunlardan. Şu an bizim 400 acı dutumuz var. Bir tane şundan alabiliyoruz mesela. 260 aldık. 190 kaldı. Bir de şu mantıklıydı herhalde. 170'e 170. Bir tane de bundan alalım. Şimdi 4 katı tamamladık. Dörtlü sistem 4, 8, 12 halinde gidiyor. 8. katta tekrar bizi buraya atacak. Alışveriş yapacağız. Hemen şuradan Kata giriş yap diyerek ikinci kata gidiyoruz. Yani 5. 5. kattayız. Şimdi artık 5. kattan sonra kalan patlayıcı kuleler diye bir şey beliriyor. Bak 7 tane normal heykel, bir tane de bundan kesmemizi istiyor. Bu patlayıcı kule de bunun içinden çıkıyor. Bakalım çıkınca ben kaydı açacağım, onu da göstermek istiyorum size. Belki şansa bak ilkinden çıktı. Şimdi bunu basmadan vurursam bunu kestiğiniz zaman bu parlıyor marlıyor bir şekile giriyor. Sizi öldürüyor. Ama bundan basarsanız beraber keselim bak bir tanesini. Ondan sonra diğer katları göstermeyeceğim. Böyle bir hava kararıyor, bir şey oluyor. Şimdi bana bir tane yapıştıracak. Patlayıcı koruması olduğu için sana zarar veremedi. Hemen ben diğerlerini de temizleyeyim. Katlar ilerledikçe açacağım. Önemli yerlerde kaydı açacağım. 7. katın son heykelindeyiz. Bunu da kestikten sonra bizi tekrar alışveriş yapmamız için Vaha'ya gönderecek. Bütün katları tek tek göstermiyorum. Çünkü 8. kata kadar mantalite aynı. Heykel kesiyorsunuz, slot kesiyorsunuz. Hiçbir değişiklik yok. 8. kattan sonrasında beraber göreceğiz. Yani 12. kata çıkan birini bulamadım. Ben de görmedim, bilmiyorum. Beraber deneyeceğiz. Şunları da kestiğimiz zaman Vaha'dayız. Arkadaşlar bakın bu markete her geldiğiniz zaman şunlardan mutlaka alın. En önemlisi bunlar. Yani bunları en son geldiğinizde de dönüştürebilirsiniz. Bizde 190 varmış. Şundan bir tane daha alabiliriz. Ama öncelik bu. Bunu aldıktan sonra fazladan kalıyorsa alabilirsiniz. Şimdi 12 tane var. Kata giriş yap diyerek 9'a girelim. Ben buraya ilk defa giriyorum. Hemen bakıyorum. Bizden bu sefer 9 heykel 3 patlayıcı kule istiyor. Ben stoklamıştım. Bunu biliyordum. Stoklamıştım. 12 tane kulemiz var. Koruma biletimiz var. Önemli değil ama dediğim gibi mantalite aynı. Gene heykel kestirecek bize. Şimdi şu bak gene aynı tip bir şey ama görkemli yazıyor bu sefer. Bu sersem veriyormuş. Biraz da çok vuruyormuş. O yüzden böyle kaçarak sersem vermesini bekleyeceğim. Şu yandaki slotları temizleyeceğim. Olmadı. Aa bundan niye bastım ben? Neyse bir tane daha var Allah'tan. Olmadı bu slotları temizleyerek keseceğiz. Yaşamada abanabiliriz yani. Burada öldüğünüz zaman biraz sıkıntıya düşürüyor sizi. Şöyle tamam saldırmaya başlayalım bundan. Artık ödüller bu saatten sonra başlıyor. Lan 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 lan. Lan öleceğiz lan öleceğiz öleceğiz. Bas son anda kurtulduk. Çok fena vuruyor. Sersemken yaşam da basamıyorsunuz herhalde. Bir kere sersem basıyor. Ondan kurtuldunuz mu ondan sonra kesebiliyorsunuz. Bunu kestiğinizde size altın dut sandığı veriyor. Acı dut sandığının yanında bak. 4 tane bundan verdi. Bak bunları açalım. 30, 60, 90, 120. Bundan sonra fena kasmaya başlıyorsunuz. Ve bunun yanında bir de altın dut sandığı veriyor. Onun içinden de 120 altın dut çıkıyor. Normalde 2 tane atıyordu. Bana bir tane attı. Demek bir tane daha atıyormuş. Abi maalesef öldük. Çok kötü vuruyorlar. Çok pis vuruyorlar yani. Altın topraklara geri ışınlanırsın diyor öldüğünde. Dünya direnci lazım buraya. Toprak direnci. Benim safir var kusursuz. Ama bir de tılsımdan alsaydık yanımıza güzel olurdu. Bakayım şamanın tılsımında varsa bir daha deneyeceğim. Şimdi ben bir kez daha denedim ama 9. katta yine öldük. Ben de şampiyonluk topunu bekleyeceğim. Böyle 26 dakikası var. Son kez girme hakkımız var. Şampiyonluk topuyla da bir deneyeceğim. Onunla yapabileceğimizi düşünüyorum. 1240 tane altın dut toplamışız. Bununla oynayalım biraz. Böyle 5 açtım mesela 10 oldu bak. Bunu açacağım.
15 oldu. Her açtığımda yükseliyor. Bu ama sıfırlanmıyor. Bulabildiğimiz kadar oynayacağız. Para şeyimizin, dutumuzun yettiği kadar. Ama bir tane bulaydık be. Hadi. Bu biraz şansınıza bağlı. Hiç mi? Gerçekten mi? En son 2000 tane de buluyorsun zaten ama 2000'den hariç bulaydık. Heh, bir tanesini bulduk. Hadi. Çok güzel. 2'de 2 mi? Çok güzel. 2 tane mücevher aldık. Bunu sıfırlamamız lazım ama. Nesne marketten alınanla sıfırlayabiliyorsunuz. Bu da ödül de şeye gidiyor diye hatırlıyorum ben. Posta kutusuna gidiyor diye hatırlıyorum. Ona da bakacağız. Günlük hediyeler gelmişti bu arada. 4. gündeyiz. Ben 2'yi almamışım şamandan. 4. günde beraber alalım. Beceri paketi veriyor. Ninja'dan da aldım. 2 münzevi 2 kötü ruh gayet güzel. Abi vallahi 9. katın son heykelindeyiz. Ama çok pis vuruyorlar. Ben de mecburen yaşama abanıyorum. Hadi sonuncusunu da beraber keselim. İçinden bakalım ne çıkacak. Abi içinden çıkanlar çok canımızı yakıyor. Kaçarak kesmeye çalışıyorum. Oy oy oy. Bura bizi var ya duman eder. Duman, ölme ölme ölme. Gördün mü bak abi. Aşırı pis vuruyorlar. Böyle bir şey olamaz ya. Neyse biz şuradan 6 tane sandık aldık. Bununla beraber iyi buradan biriktirdik baya. 2 tane daha mücevher kutusu alırız. Şurada bir yaşama abanacağım bunları keserken. Bir 10 tane 20 tane <laughs> yaşam harcıyorum şunları kesene kadar. Şunları bir temizleyelim. 10. katta görüşürüz. Dur unutmayayım şunu. Abi şu canavar sersem atıyor. Sersemini yedim, ölmedim. Çok şükür. Şuradan da altın dut ve acı dut sandığımızı aldık. Burada da bu katta da 8 tane daha heykel keseceğiz. İçinde 3 tanesi patlayıcı kule. Bunları da bir yapmaya çalışayım. Ölürsem kayıt açarım zaten. Abi maalesef bu sefer serseme öldük. Daha fazla zorlamayacağım bu katları. Çünkü bayağı malzeme harcıyorum. İksirler, miksirler. Şunlar yetecektir diye bize düşünüyorum. Tamam diyeyim, şunlarla bir oynamaya çalışalım. Altın Topraklar etkinliğini tamamladım. Şu an posta kutumuzda 4 tane mücevher kutusu var. Yeterli, zaten bitmek üzere. 2 saati kalmış. Yaklaşık 1 saattir arkadaşla beraber Hidra farmı yapıyoruz. Biraz daha devam edeceğim. Şu gördüğünüz sandıklar bana ait. Bunlar ortak. Az önceki turda 5 tane attı. Gayet güzel de drop atıyor şu an. Bir süre daha Hidra farmına devam. Beraber Hidra döndüğüm arkadaş çıkınca ben de yenisini aramadım. Saat de geç oldu. Çıkmanın vakti geldi. Onun öncesinde pazarı kurayım dedim. Sandıklarımızı attım. Bunun yanında da rüzgar tılsımı vardı. Artık ihtiyacım yok. Onu satayım dedim. Biletler miletler işte. Pazarı aktifleştirelim. Bu arada şöyle bir yay çektim. 4 tane efsunum var. Bu yayı satmayacağım. Artık elimize böyle efsun geçtikçe, etkinlikten geldikçe buna sallarız. Şöyle bir attım 11. Hani gelmeyecek diye bir şey yok. 20, 30'un üzerinde gelse satarız. 9 ve sonuncusunu attım. 2 geldi. Bu artık hep üzerimizde taşıyacağız bunu. Bakalım ne zaman güzel bir şey getireceğiz. Durum bu. Kostümün süresi bitiyor. Kostümü değiştirmemiz gerekiyor. Yani 60 günlük bir kostüm çekip aktarma yapacağım. Onun için sandıkların satılması lazım. Bugünlük bu kadar. Devam ki. Oyundan çıkmadan önce bölümü de sonlandırayım dedim. Yarın sabah editlerim, ardından hemen yüklerim kanala. Ama öncesinde bir şey söylemek istiyorum. Topluluk kısmında bir şey paylaşmıştım. Onun altına bazı arkadaşlar abi sen sıkmaya gelemiyorsun, bir ay varsın, 3 ay yoksun gibisinden şeyler yazmışlar. Kendilerince haklı olabilirler. Bütün eleştirilere açığım. Ama ben bu işi keyif aldığım için yapıyorum. Kanala video atmaya devam edeceğim. Artık kendimi de öyle kasmıyorum içerik çıkarmak için. Ben oyunu nasıl oynuyorsam size de o şekilde yansıtacağım. Elimden geldiğince videolar gelmeye devam edecek. Bu uzun zaman sonra kanalın ilk videosu. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
I keep on working, got purpose and worth. Music's my cure and this world is my purse. Get rid of this curse with every verse. Of course I've been hurt, but some have been much worse. Leave me alone, get out of my head. Block out the opinions until I am dead. They all go to speak, but you listen instead. Listen some more and you'll cease to regret.